Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yepyeni bir Aralık haftasına daha merhaba demek üzereyiz sizlerle birlikte. Allah izin verirse inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu on dört Aralık yirmi Aralık haftasında genel anlamdaki, özellikle de biz ilişki ağırlıklı diyoruz tabii ki, neler yaşayacaksınız? Haydi bakalım, bakalım bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetiyle sizlerin adına kartlarımı niyetleyip kesiyorum. Ve her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanın, rezone olun bakalım on dört Aralık yirmi Aralık haftasında sizleri neler bekliyormuş sorusuna bakalım melek kartlarımdan nasıl bir yanıt alacaksınız. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar yine hatırlatıyorum. Bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayınız. Siz size ait olan kısımları alın lütfen. Ayrıca benden bireysel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bizzat bana ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde Tarot'un Altre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabında takip ederseniz orada da canlı yayınlarımız var, günlük postlarımız var. Bunları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada da niyetlenirken kendinizi, ayrıca aklınızda herhangi birisi varsa onu da niyetleyebilirsiniz. Ya da merak ettiğiniz, bakalım onunla ilgili de nasıl bir mesaj alabilirim diye düşündüğünüz birileri varsa da onu da niyetleyebilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım. Tekrar ediyorum, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğiyle. <clears throat> Bakalım bakalım on dört Aralık yirmi Aralık haftasında sizleri ve beni, niye beni diyorum arkadaşlar? Çünkü sanırım tarihe geçeceğim. Kolektife yaptığı yorumları bizzat kendisi yaşayan tarotçu olarak sanırım. Çünkü inanın son iki üç haftadır özellikle kolektifteki yorumların çoğunu bizzat kendim yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden inanın sizden daha çok şu an böyle gönülden en güzel mesajları çekmek istiyorum. Ee, öyle de diliyorum. Bakalım bakalım. Haydi bakalım. Evet. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle. Haydi bakalım on dört Aralık yirmi Aralık haftasında genel anlamda ve ilişki odaklı gelen mesajlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz on dört Aralık'ta Yay burcunda gerçekleşecek bir güneş tutulmasıyla haftaya merhaba diyeceğiz. Ee, ki etkileri uzun bir süre sürecek. Yani bir altı ay kadar sürecek bir tutulma bu. O etkileri de e, bizi de tabii hem ilişkilerde hem e, genel anlamda çok etkileyecek. E bakalım bu haftaya e, damgasını nasıl vuracakmış bu tutulma ve etkileriyle beraber bir bakalım. Şimdi arkadaşlar, özellikle bu hafta sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Biraz e, hareketli bir hafta olacak belli ki. Öncelikle sağlık uyarısıyla geldi. E, bu hafta sağlığınıza çok dikkat edin. Özellikle baş bölgenize, mide bağırsak sisteminize ya da sırt ve bel bölgenize bu hafta bir dikkat edin arkadaşlar. Ee, bunun haricinde e, e, çevrenizdeki otorite figür, figürleriyle mümkün olduğunca zıtlaşmamaya gayret edin. İşte iş yerinizde patronlarınız olabilir, amirleriniz olabilir, aileniz içine aile büyükleriniz olabilir. O otorite figürleriyle mümkün olduğunca zıtlaşmayın. E, çünkü daha sonra bunun üzüntüsünü yaşayabilirsiniz. Harcamalarınıza çok dikkat edin bu hafta. Ee, hiç istemsizce belki elinizden bir yere çıkması gereken bir para olabilir, unutulmuş bir borç olabilir. Zira gelecek bir para var ama ve lakin geldiği gibi de gidecek bir para olarak da gösteriliyor burada bana. Ee, ama ve lakin, ama ve lakin kafanıza çok taktığınız, gerçekten böyle belki de psikolojik olarak şizofrene bağladığınız, böyle ay ne olacak, ne, ne bitecek, işte halledebilecek miyim, olacak mı diye düşündüğünüz her ne varsa bunlarla ilgili güzel bir rahatlama yaşayacağınızı görüyorum. Zira çok mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz bir konuda zafere doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Yalnız arkadaşlar mümkün olduğunca her gördüğünüz doğruyu söylemeyin. Şimdi e, doğru ve dürüst karakterler olabilirsiniz ama ve lakin o doğruluğunuz ya da dürüstlüğünüz yüzünden bu hafta biraz canınız acıyabilir. Amana dikkat edin diyorum yine. Ve anlama ve öğrenme kartı der ki e, özellikle yine bu hafta sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, sizden habersiz kim ne iş çevirmiş ya da sizden habersiz kim ne yapmışsa bir şekilde karşınıza gelecek olarak gösteriliyor bana.
Gelen her habere inanmayın arkadaşlar. Kandırılabilirsiniz. Yani gerçek olmayabilir. Çünkü bazı haberler böyle gene asparagas haberler uçuşacak muhtemelen havada. O yüzden e, gündeminize bomba gibi düşecek, böyle ses getirecek her habere hemen böyle bir inanmayın diyorum size. Özellikle e, yakın geçmişte sizi sıkıcı durumlarda bırakan, etrafınızdaki insanların bazı konuşmaları, davranışları, tutumları ya da söylemleri karşısında böyle bir tutulup kalmış olabilirsiniz. Ama ve lakin bu hafta sizin bu konuda zafer haftanız olacak. Yani o konularda hiçbir şey yapamadıysanız, böyle eliniz kolunuz bağlı çaresiz kaldıysanız bu konuların içinden de bir zaferle çıkmanız çok mümkün gösteriliyor. Demek ki elinize bazı imkanlar ya da bazı kozlar geçecek bu sıkıcı durumlardan çıkabilmek adına. Çok üzüldünüz, belki çok gözyaşı döktünüz ama ve lakin yine bu hafta içerisinde karşınıza gelecek çok güzel fırsatlar var. Ama aşk, ama iş, ama aile, ama sosyal çevrenizle ilgili. Aman bu fırsatlara gözünüzü dört açın. Sonra kaçırırsanız pişman olup üzülebilirsiniz. Ee, biraz tedbirli ve dikkatli olmakta fayda var. Biraz böyle sakarlıklara, dalgınlıklara açık bir hafta muhtemelen. Ee, bir de yazışmalarınıza ve attığınız imzalara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bu hafta iyice okuyup e, anlamadan bir şeyleri imzalamayın. Alışverişlerinizde de dikkatli olun diyorum. Evet arkadaşlar, hadi gelelim ilişkiye. İlişki anlamında ikilemlerde kalabilirsiniz bu hafta ya da iki kişi arasında iseniz bir kişiyle yolunuza devam edeceksiniz, diğerini artık arkada bırakacaksınız. Demek ki neymiş bu hafta? İlişkide karar zamanıymış, karar haftasıymış. Artık net karar verilecek iki ilişki arasında iseniz eğer ya da iki kişi arasında iseniz ciddi konuşmalar yapabilirsiniz. O konuşmalar hiç ummadığınız bir anda olacak arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, ee, belki uzun zamandır iletişiminiz yoktu. Belki uzun zamandır haberleşmeniz yoktu. Belki de geçmişten şu an hiç kimse yok. Ee, bitmiş bir ilişkiniz pat diye karşınıza geri gelebilir. Ee, yani geçmiş anılar böyle bir tazelenebilir ya da geçmişten gelen birileriyle konuşmalar yapılabilir.
Ayrıca yeni ilişkilere gelince de e, hiç e, tahmin etmediğiniz çevrenizden biri ya da birilerinin size karşı ilgisini, beğenisini hissedebilirsiniz. Size karşı böyle bir iyilikle ya da bir lütufla geldiği zaman onun size olan ilgisini, beğenisini fark edebilirsiniz. Yeni bir başlangıca da merhaba diyebilirsiniz. Süre gelen ilişkiler için de şunu söylüyorum. Çevrenizdeki üçüncü kişilere, düşmanlara, size e, ilişkinizle bağlantılı kin, nefret, öfke besleyen ya da düşmanlık yapmak isteyen kişi ya da kişilere karşı da lütfen e, tedbirinizi daha da arttırın demek istiyorum. E, bu hafta güçleneceğiniz bir hafta ama maddi ama manevi anlamda böyle gücün sizde olacağı bir hafta. E, aynı zamanda da yine e, mümkün olduğunca bu hafta hangi konuda olursa olsun eğer ki bir duruş sergiliyorsanız o duruşu bozmamanız gereken bir hafta. Yani bir öyle bir böyle e, yapmayın. Yani işte tamam onunla konuşmayacağım deyip konuşmayın. Ya, yani konuşursanız sıkıntı yaşarsınız. Mesela örnek olarak verdim. Ya da şuraya gitmeyeceğim deyip de git gidin, yani giderseniz sıkıntı yaşarsınız. Ay toparlayamadım işte, anladınız siz beni ama. Yani bir şey yapmayacağım dediğiniz şeyi yaparsanız sıkıntı yaşarsınız. Nasıl bir tavır koyduysanız o tavrınızı bozmayın diyor size kartlarım. Ay hele şükür, heh, anlattım. Evet. Bir de çevrenizde sizi zor durumda bırakmak isteyecek ya da zorluk çıkarmak isteyecek kişi ya da kişiler olabilir. Bunlara karşı da tedbirinizi alın. Dedikodular havada uçuşacak muhtemelen. Kulağınıza da gelecek bazı konuşmalara dediğim gibi pek de kulak asmayın. Evet. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. on dört Aralık haftası böyle genel anlamda ilişkilerde dahil böyle mesajlar verdi sizlere. Evet, umarım sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla, aşk, para, bereket dolu bir hafta olur her biriniz için. Evet, bugünlük de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup güzel güzel yorumlar bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.